Merhaba Sepet Sepet Hobi izleyenleri. Uzun bir aradan sonra kızımı da büyütmüşken çekimlere yeniden başlama kararı aldım. Ee, sizleri çok ihmal ettim biliyorum. Buluştuk şükür kavuşturana diyelim. İlk videomu maske yapımına ayırdım. Malum pandemi dönemindeyiz. Bizim için en gerekli şeyin bunun olduğunu düşündüm. Ee, basit yollarla basit kalıp çıkartarak maske yapacağız. Ee, bunu ister evde dikebilirsiniz, ister dikiş makinesinde dikebilirsiniz. Ee, tamamen size kalmış. Ben buraya birkaç çeşit olarak koydum. Şunlar çocuk boy. Çocuklar için yaptım. Bunlar bizim için. Buna e, boynumuza indirebileceğimiz bağcıklı bir model yaptım. Yemek yerken falan indirmek gerekebiliyor. E, çocuk için e, bu şekilde bir aparat yaptım. Kulaklarını acıtmasın diye böyle kafasının arkasından takıyorsunuz. Bunun düşmesini istemiyorsanız eğer bu şekilde bir tarafını sabitlemenizi tavsiye ederim. Ki ben kızımın kullandığı modellerde sabitledim bir taraflarını çünkü düşüyor. Geçelim kalıbımızı hazırlamaya. Kalıbımız için bize bir adet A dört kağıt gerekiyor. Bunu bu şekilde ortadan katlıyoruz. Daha sonra bu şekilde tam böyle elimizi koyuyoruz. Elimizi koyduktan sonra böyle parmaklarımızdan işaretleyerek bu şekilde çiziyoruz. Daha sonra buradan da böyle çizdikten sonra düzelterek kalıbımızı elde ediyoruz. Sonrasında bunu keseceğiz.
Elimizde böyle bir kalıp oluştu. Yani bir adet maskenin bir tarafı. Bunu aynen A dört kağıdı boyutlarında iki tane kumaşa, kumaşın terslerini düzlerini dikkat ederekten kumaşımıza bu şekilde sabitleyeceğiz. İsterseniz bunu direkt kumaşın üstünde de yapabilirsiniz. Yani çizimi kalıp olarak. İsterseniz benim gibi böyle kağıda çıkartıp başka maske yapımlarında da kullanabilirsiniz. Bu şekilde sabitledikten sonra kenarlarında dikiş payı bırakmadan kumaşımızı keseceğiz. Şimdi kumaşımızın düz kısmı iç yüzeye gelecek şekilde iki kenardan dikiş payı bırakarak dikeceğiz. İki kenarımızı diktik. Şimdi maskemizi bu şekilde çevirip üst kenarı komple dikip alt kenarda bir yerden ufak bir boşluk bırakacağız çevirmek için. Ütümüzü yaptık. Ütümüzü yaptıktan sonra maskenin kenarlarına bu şekilde ince bir dikiş geçebilirsiniz veya geçmek istemezseniz şuradaki açık bıraktığımız kenara dikip lastiklerini dikebilirsiniz. Lastiklerimiz on yedi santim. Ben şimdi elimde dikeceğim. Makinede dikmeye çalıştım. Yalnız dikmedi. E, makineyi ilk defa kullanıyorum bu arada. E, daha önceki makinem değil. O yüzden biraz yabancılık çektim. O yüzden size elimde dikerek tamamlayacağım. E, videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın.